Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Fırçalarımı yıkadım videosunda bu arada şurada bir yerlerden çıkıyor. Orayı da izleyebilirsiniz. Bugün bunu düzenliyoruz arkadaşlar. Çekmecemizi düzenliyoruz. Bakın bunu herkes dolapta buz koyacağı demiş. Buz koyacağı değil arkadaşlar. üç yüz lira verdim ben buna. Beni kazıklamışlar. Bakın bu duvara monte etmek için gördüğünüz gibi bunu alıyorsunuz buradan böyle duvara monte ediyorsunuz. Şurada bir şeyler var. Ve ayrıca neden öyle bir şey dediniz ki? Evet çok benziyor çünkü onun gibi tasarlamışlar ve burada bir çekmece olmazdı. Bakın bayağı çekmece var. Bugün zaten onunla alakalı bu çekmeceyi düzenliyoruz. İçi diğer makyaj malzemelerim villada kaldığı için onları getirmeyeceğim. Oraya da gitmeyeceğiz galiba artık. Getirdik de yani bizim arkadaşlar burada kiralık mı demişsiniz? Hayır bizim. Şimdi açıyorum. İçinde ne yok ki? Burada bakın fırçalarım var. Bu arada bunlar şey fırçası gibi görünüyor arkadaşlar ama değiller. Bunlar hmm, resim paleti fırçası gibi görünmüş ama değiller. Onun gibi tasarlamışlar ama çok tatlılar bence. Burada böyle dört tane mini fırçam var. Bakın hatta şurayı da şunu boyamıştım şöyle bir. Ben bunlarla boyama yapmıştım bakın. Şuraları ise guaj boyayla boyama yapmıştım. Buralarında demir var. Böyle bir makyaj fırçası var. Ay. Suratım ıslandı. Yıkamıştım bakın. Videoyu çekmemiştim tabii. Fırçalarımı yıkadım videosunu çektim ama çekmedim. Şuralarımı yıkadım videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama bir tane çekmiştim. Onu da gidip izleyebilirsiniz. yirmi dört saat boyunca suda tutmuştum. Dün o videoyu çekmedim. Bir tane çekmiştim ta öncelerden artık. Yayından kaldırmıştım ama onu da. Belki duruyordur şuraya bir yerlerden izleyin. Dün de video çekmeden fırçalarımı yıkadım. Yani yirmi dört saat sıcak suya koydum şurada. Bu az önce de yıkadım. Videoyu başlatayım dedim ama iki dakikada makyaj yaptım. Bakın bok ettim gene. Evet bugün ne yapıyoruz? Burada bir rujum var. Bu arada okul çantamı ben hemen hazırladım. Biliyorsunuz ki bu arada tatillerinizde evde kalın. Söylüyorum evde kalın. Biz de evdeyiz yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada tatilleriniz de iyi geçsin arkadaşlar. Kitap okuyun, oyun oynayın ama sakın dışarı çıkmayın. Vallahi korona yayılırsa okul mu okul açılmaz. Biliyorsunuz on beş Şubat'ta pazartesi gününe denk geliyor büyük bir ihtimalle. İşte o zaman da okullar açılacakmış. Ben çantamı bile hazırladım, göstereyim mi size? Bu arada çantamı hazırladım. Gelecek yakında bir tane daha hazırlamam gerek. Tamam abi görünmüyor ki bu. Bakın bak.
Arkadaşlar bir çantam hazırladım. İşte yemek yiyeceğim birazdan. Annem şu çekmeceyi dedim YouTube videosu çekeceğim. Şu çekmeceyi düzenledikten sonra. Bu arada annem aslında çok tatlı bir insan ama bazen kötü günlerine denk geliyorum. Şimdi sonra biliyor musunuz? Aynı onun annesi işte benim annemle. Ben bazen çok denk geliyorum kötü günlerime. Yani anneme kötü demeyin. Annem iyi bir insan. Şimdi çekmecelerimi boşalttım. Çekmecelerimi sanki unutmayacak. Burada rujum, burada yaptığımız allık, burada bir tarak. Burada böyle şeylerim var ve burada da içi boklu bir çekmece. Şimdi ne mi yapıyoruz? Bu çekmeceyi düzenliyoruz. Videonun konusunu söylemedim abi ben. Mutsuzum, çok hastayım görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben size ters çevirirsem bu düğme var, kapanıyor. O yüzden gözlerinizin önünde bu suyu buna döküyorum. Kırmızı su, evet. Fırçalarımı buna koymuştum. Sonra su almaya üşendim. Evet, fırçalarım temiz. Baba! Bu şey, şu çekmecemi düzenleyip geliyorum ben. Tamam. Tamam, şu çekmeceyi düzenleyeyim, yemeğe geliyorum. Burada fırçamla yıkıyorum. Evet, ne var? Çok güzel bak. Şu çekmecemi düzenleyeyim, yemeğe geliyorum dedim. Yiyin siz, geliyorum ben. Yiyin yiyin. Kirlerini yapız. Parpam. Şimdi benim şimdi izleyin. Bakın çok güzel o. Şimdi ben böyle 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 yıkayacağım. Hadi yıkayalım o zaman. Tamam, yıkadık. Hızlı çekilmiş gibi yaptım. Nasıl? Şimdi bu suyu ne yapıyoruz? Suyu nereye koyacağım yani? Buraya boşaltacağım geri. Evet, pisim. Biliyorsunuz. Şimdi bununla bir içini şöyle bir sileyim. Ay, yeni yeme başlıyorlarmış la. Ne derim ben? Buraya götürdüler zannediyorum masaya. Daha götürmeyin.
Orada kuzenim bir şey var. Biliyorsunuz ki arkadaşlarım videosu da gelmişti. Onu izlemediyseniz izleyin. Hayır. Arkadaşlar bitiyor video. Vallahi billahi bitiyor. Bunun serinin devamı gelecek. Besin arkadaşlar bebek şimdi kapatmadım hesaplasam elimi çekersem kapatacak. Bu videonun devamı gelecek. Bay bay.